Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arkadaşlar, vesveselerin sebepleri, tabi bunları maddeler halinde sıralayabiliriz. Bu bir yorum, sıralayacağım maddeler. 5 tane madde sıralayacağım inşallah. Gelen sorulardan, tecrübeye dayalı ayetlerden hareket ederek vesveselerin sebeplerini sayabiliriz. Ben burada Allah'ı hakkıyla tanımama, 1, 2 ibadetlerde mükemmelliyetçilik, 3 boş vakit, 4 günahlara dalmak, 5 nazar, göz değmesi şeklinde 5 madde sıraladım. Bunu çoğaltmamız mümkündür. Eklemeler yapabiliriz. Vesveselerin sebepleri. Tabii daha çok dini vesveseler boyutunda bazı meseleleri ele alıyoruz. Fakat mesela kişinin hayatında yaşadığı bazı travmalar, küçüklüğünde kişilik özellikleri, kişinin çok kuralcı olması, ayrıntıya dikkat etmesi, mükemmelliyetçilik durumu ya da titiz olması gibi hususlar sebepler arasında sayılabilir. Çevresel faktörler olabilir. Kişinin kendi karakter özellikleri olabilir. Hepsini sayabiliriz. Tabii günlük hayatında mesela dindar olmayan kişilerin de ileri derecede dini vesveseler yaşaması da normaldir. Bu da çok fazla görülen bir husus. Mesela namazında, normalde ibadetinde çok titiz olmayan bazı kimselerin asıl ibadetlerde, farz ibadetlerde ya da Allah'ın yasakladığı büyük günahlarda çok titiz davranmayan bazı kimselerin mesela abdestte kuru yer kaldı mı gibi çok da büyük olmayan basit bir meseleyi büyütecek, işin içinden çıkılamayacak bir hale getirecek boyutu da bu durumda şahit olduğumuz bir durum. Hakikaten tuhaf bir durum. Yani Allah'ın asıl emirlerini, farzlarını yerine getirmeyip de burada takılıp kalmak da tabii vesvese boyutunun ne kadar farklı olduğunu, dindar olmayan kişilerin de bu durumu yaşayabileceğini bizlere gösterdi. Tabii şöyle not almışım. Aslında vesvese durumu dini olan veya dini olmayan hususlarla iç içedir. Yani dini olmayan ve dini olan hususlarla, kısaca şeytan herkesin kendi zafiyetine göre, kendi zaafına göre, yani diyor ya ayet-i kerimede, o benim düşmanımdır insan, insanın kendisi benim düşmanımdır. Ben ona nereden zayıfsa oradan yakalayıp oradan kandırırım, onu huzursuz ederim şeklinde. Biz vesveseyi zaten bütün videolarımızda vesveseyi insanın ürettiği, beynin ürettiği ya da hormonların ürettiği bir şey olarak değil, biz şeytanın vesvesesi olarak, bizzat dışarıdan insana verilen bir vesvese, fısıltı olarak ele alıyoruz. Bir, Allah'ı hakkıyla tanımama.
Tabi mesela en ufak bir düşüncede Allah'ın kendisini ebediyen azap edeceğine dair düşünce olsa olsa şeytanın bir vesvesesidir. Çünkü Allah ufak bir şey sebebiyle bir insanın kendi şüphesi, acaba ben dinden çıktım mı, dinden çıktıysam ebediyen cehennemde yanacağım, benim kurtuluşum yok düşüncesi, insanı huzursuz eden bu düşünce olsa olsa şeytanın vesvesesi olur. Çünkü dinden çıkma meselesi öyle basit bir mesele değil. Dinden çıkmak için bunu hem kalben hem de fiilen hem de dil ile, söz ile bunu ikrar etmesi gerekiyor. Daha çok bu konularda gelen sorular zaten şüphe ile ilgili sorular. Acaba çıktım mı, acaba çıkmadım mı gibi, dinden çıktım mı, çıkmadım mı gibi sorular olduğu için bu daha çok şeytanın vesvesesi olduğunu bilmeliyiz. Mesela ayet-i kerimenin ifadesinde şeytan sizleri Allah hakkında aldatmasın buyurmaktadır. Yani وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورُ. Allah sizleri şeytan hakkında aldatmasın demek ne demek? Yani sen bu hatayı yaptın, Allah ebediyen seni cehennemde yakacak düşüncesi işte Allah hakkında aldatmasın. Allah böyle bir Allah değil, yaradan böyle bir yaradan değil. Bir mesele, basit bir mesele yüzünden ben ebediyen cehennemde yanacak mıyım, yanacak mıyım sorusu, düşüncesi, telaşı bu şeytanın Allah hakkında sizi aldatmasıdır. O yüzden Allah'ı hakkıyla tanımak gerekiyor. Allah'ı hakkıyla tanımak ayeti kerimelerden Allah'ın affediciliği, Allah'ın bağışlaması, biz bunları göz önünde bulundurmalıyız. Şeytanın vesvesesini o konuda فَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورُ, şeytan sizleri Allah hakkında aldatmasın buyurmaktadır. Ya da şunu şöyle günlük hayatımızda şu şekilde de yorumlayabiliriz. Mesela şeytan sizi Allah hakkında aldatmasın. Vesveseden biraz daha çıkıp mesela ben şimdi tövbe etmeyeyim, çok sonra tövbe edebilirim. Zaten daha zamanımız var. Ya da günah işleyelim. Zaten Allah ne de olsa affedecek bizi. Ne kadar günah işlersek işleyelim Allah sonunda bizi affedecek düşüncesi işte bu ayete delalet ediyor. Allah, şeytan sizi Allah hakkında aldatmasın. Allah tabii ki bağışlar ama ne de olsa Allah bağışlar. Tövbe etmeyelim, bunu geciktirelim ibadetlerimizi. Bu da aynı minvalde değerlendirilebilir. İkincisi de ibadetlerde mükemmelliyetçilik. Mesela ibadetlerde sorumlu olduğumuz alanlar Allah'ın bizlere emrettiği kadardır. Bunların ötesinde sorumluluğumuz bulunmamaktadır. Mesela bunun uygulaması kimdir? Peygamber Efendimiz'dir. Peygamber Efendimiz nasıl abdest almıştır, nasıl namaz kılmıştır? Bizim sorumluluğumuz o kadardır. Onun ötesi de hatadır. Mesela 3 defa ağza buruna su vermek değil mi? 3 defadır. Peki 4, 5, 6, 7 bunlar Allah Resulü'nün sünnetinin dışına çıkan hususlardır. Peygamber Efendimiz kaç defa tekbir almıştır namaz kıldığında? Bir defa tekbir almıştır. Ben vesvese sebebiyle 3-4 defa alıyorum. Bu Allah Resulü'nün sünnetinin dışına çıkmaktır, aşmaktır. Doğru bir şey değildir.
O yüzden bizim doğru yol her halimizde, hayatımızın her alanında doğru olan yol Allah Resulü'nün bize emrettiği kadardır. Peki fazlası bunun dışına çıkmak ve bununla ilgili fazla tekbir almak. Mesela Fatiha suresini fazla olmak bir sevap olarak bunu değerlendirmememiz gerekiyor. Bu bir sevap değildir. Çünkü Peygamberimiz hayatında bu tekrarları görememekteyiz. Yani haberlere bakalım. Bizim ibadetlerimizde, abdestimizde bu tekrarları Allah'ın Resulü'nün hayatında görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. O zaman bu tekrarlar yoktur. Bu tekrarlar bizim uydurmamızdır. Daha çok sevaptır anlayışıyla da hareket etmemiz gerekiyor. O yüzden mükemmelliyetçilik ne yazık ki mesela kuru yer kalmayacak meselesine değinelim. Bu da mükemmelliyetçilikten kaynaklanan. Yani kuru yer, iğne ucu yer bu mesele. Bakın bununla ilgili bir rivayet var. Peygamber Efendimiz kuru yer meselesiyle ilgili şöyle bir kuru yer meselesiyle ilgili şöyle rivayet geçmektedir. İğne ucu kadar değil. Peygamber Efendimiz bir adamın abdest aldığını görür ve adamın ayağında gözle görülür bir kuruluk, dirhem miktarı ya da daha fazla bir miktarda adamın ayağında bir kuruluk görür ve bunun üzerine Peygamber Efendimiz o kişiyi uyarmıştır. Bu hadiste iğne ucu yer kadar meselesi yoktur. İğne ucu yer kuru meselesi yoktur. Tabiri kullanılmamıştır. Belli ki abdest alan kişi ayaklarında bakan herkesin görebileceği ve belirgin bir kuruluk bırakmıştır. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz uyarmıştır. Yani Efendimiz gözle baktığı zaman net bir kuruluk var. İğne ucu kuru meselesi hadiste yer almamaktadır. Bu mesele de özellikle her işinde mükemmeliyetçi olma, onu arayan, tam olsun, hiçbir noksan olmasın durumunda olan kişileri ne yazık ki sıkıntıya sokmaktadır. Boş vakit, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde insanların çoğu üçüncü maddede boş vakti sayabiliriz. Sağlık ve boş vakit konusu gelmektedir. Mesela Efendimiz bu konuda insanlar sağlık ve boş vakit konusunda aldanmışlardır buyurmaktadır. Tabi bunların kıymetini tam bilememişlerdir. Boş vaktin fazlalığı, daha doğrusu vaktin boş geçmesi vesvese rahatsızlığını beraberinde getirmektedir. Yani bir işle meşgul olmak vesveseyi azaltmaktadır. Evde kendi başımızla, özellikle bu sıkıntıyı yaşayanların çok fazla kendi başına kalmaması tavsiye edilir. Çok fazla kendi başınıza kalmanız vesveseyi arttırır. Çünkü siz gelen sesleri ciddiye alıyorsunuz. Yalnız başınıza kaldığınız zaman başka uyaranlarınız yok. O sesle mücadele ediyorsunuz. O sesle mücadele edebilir misiniz? Karşılık verirseniz, karşılık verirseniz edemezsiniz. Ama karşılık vermezseniz o sesler belli bir zaman sonra, o vesveseler belli bir zaman sonra etkinliğini yitirecektir.
Kişinin boş vakitlerinde bu yoğunluk artabilmektedir. İş, sosyal çevre, arkadaşlar ile geçirilen zaman bu duruma destek olabilmektedir. Yani tabi vesveselerin azalmasına sebep olmaktadır. Dört duvar arasında oynanan özellikle dijital oyunlar da aynı şekilde vesvesenin büyümesine sebebiyet vermektedir. Evet, günahlara dalma konusu dördüncü maddede zikredebiliriz. Günahlara dalma, günahların içerisinde olmak vesveselerin sebepleri içerisinde değerlendirilebilir. Öte yandan dindar olan bazı kişilerin de vesveselere fazlasıyla uğradıkları göz ardı edemeyiz. Dindar kimselerin kendi içerisinde ibadetleri eksik yapmak, yanlış bilgi, irade zafiyeti, Allah'a daha fazla yaklaşma zannı gibi sebeplerle hareket ettiklerini söylemek mümkündür. Fakat Allah Resulü'nün ibadet ettiği şekil dışına çıkan bütün her şey Allah tarafından değil, şeytanın vesvesesi ile olduğunu bilmemiz gerekiyor. Kısaca niyet, abdest, gusül gibi hususları birden fazla tekrarlanması sevap değil, günahtır. Şeytan herkesin kendi zafiyetine göre vesvese vermektedir. Tabi asıl konumuza dönersek işlenen günahlar sebebiyle şeytanın vesvese kapıları daha da artar. Yani dindarların vesvese konusunu mesela muhafazakar, daha çok dini daha iyi yaşayayım şeklinde onların vesvese sebepleri farklı olabilir. Onlar da yaşayabilir. İlla ki günahlara tamam başkası günahlara dalmıyor ama aynı vesveseyi yaşıyor. Benzerse evet mümkündür, doğrudur. Ama onlarda da şöyle bir hata var. Mesela 3 defa ağza buruna su verilmesi gerekiyorsa 3'ten fazla veriliyorsa bu İslam'ın, sünnetin dışına çıkmaktır. Bu da doğru bir şey değildir. Peki günahlara dalma meselesi nasıl oluyor? Günahlara dalma da günahların içerisinde olma, büyük günahları işleme de vesveseyi beslemektedir. Vesvesenin kaynaklarından birisidir. Çünkü bütün kanallar açık, şeytan her taraftan girebilir. Korunak alanlarımızı kaybetmişiz. Namaz yok, ibadet yok, büyük günahlar var. Büyük günahların içerisinde de o vesveselerden kurtulmak çok kolay değil. O günahları öncelikle bırakmamız gerekiyor. Ayette ifade edildiği üzere şeytanın peşinden gidecek olan günahkarlardır diyor. Yani ancak günah, ayet-i kerimelerde ancak günahkarlar şeytanın peşinden gider. Şeytan o günahkarları daha fazla aldatır, daha rahat aldatır. Günahları azalttığımız oranda vesveseye giden yolları da tıkamış oluruz. Dünyada bir imtihan ile karşılaşmış ve bu mücadelenin karşılığını sevap olarak elbette alacaktır. Bu bir imtihandır. İnsan tabii ki bu sıkıntıdır, bu imtihandır. Bu imtihanı neticesinde bunun bir sevabı vardır. Günahları terk etme noktasında tek isteğimiz Allah'ın rızasını kazanmak olmalıdır. Çünkü şeytan ihlaslı kullara yaklaşamayacak. Yani diyor ki şeytan, ben kullarına gelirim her taraftan, sağlarından, sollarından, illa ibadeke minhumul muhlasin. Ama diyor Senin ihlaslı kullarına ben yaklaşamam diyor Allah, şeytan. Allah'a diyor ki senin ihlaslı kullarına ben yaklaşamam diyor. İşte ihlaslı kullarını her şeyi Allah rızası için yapan, Allah için yapan, Allah için mücadele eden. Bunlara diyor benim hiçbir tasarrufum olamaz. Bunlarda hiçbir yetkim olamaz diyor. Yine beşinci sebep olarak nazar, göz değmek. Buna da dikkat etmeliyiz. Vesvesenin sebeplerinden birinin nazar olduğunu söylememiz mümkündür. Başkalarının imreneceği ya da elde edemediği şeylerin gerek günlük hayatta gerekse sosyal medya üzerinden abartılı paylaşımları nazara sebebiyet vermektedir. Tabi bu nazarı çeken kişi, mesela bu nazara uğrayan kimse vesvese sebebiyle sıkıntı çekmektedir. Mesela sosyal medya üzerinden bazı paylaşımlar yapıyor bazı gençlerimiz. Her şey çok güzel, güllük gülistanlık, çok iyiyim, param, mevkim, durumum, her şeyim çok iyi, çok huzurluyuz, çok güzeliz ama bunun arka planında, paylaştığı şeylerin arka planında bir mutsuzluk var, bir vesvese var, bir sıkıntı var. Şimdi insanlara bunu sunmak istiyorsun ama arka tarafta çok büyük sıkıntılar var, vesveseler var, bu hastalık var, bunu da gizliyorsun. Peki bu durumu gizlediğin zaman ne oluyor? Bu durumu gizlediğin zaman bu sefer gizlediğin için kendi içinde yaşıyorsun, kendi kendi kendine yenmeye çalışıyorsun. Bu da çok zor bir şey. Paylaşman lazım, paylaşmadan olmaz. Bunun girdabında bu sefer bununla baş başa kalıyorsun. Ama hala o insanların gözünde ben çok iyiyim, ben çok mükemmelim, her şeyimiz çok iyi, çok mutluyuz gibi paylaşımlar. İşte nazardan kastım bu. Nazar değmesi var. Arkadaşlar nazar gerçektir, nazar haktır. Nazar meselesinin önemini ayet ve hadislerden öğrenmemiz gerekiyor. Nazar beğenilen bir şeye kıskançlıkla bakmak ve zarar verecek şekilde onu etkilemek. Yani bir insan bakışıyla, hasediyle zarar verebilir mi? Zarar verebilir. Kalem suresi 51. ayette inkar edenler Kur'an'ı dinlediklerinde neredeyse seni gözleriyle yıkayıp ve in yekâdüllezîne keferû leyuzliqûneke, Peygamber Efendimiz'e seni gözleriyle yıkıp devireceklerdi buyurulmaktadır. Aynı şekilde Peygamber Efendimiz nazar göz değmesi haktır demiş ve bununla ilgili Naz Muavvizeteyn ayetini okumuş. Yani Felak Nas suresini bol bol okuyun, inanarak okuyun. Yani bu Muavvizeteyn sureleri inanarak okunulmalı. Ya okuyorum bir şey olmuyor değil. Manasına bakalım. Ne diyor Allah orada? Bunu okuduğum zaman Allah beni kurtaracak mı? Kurtaracak. Bu inançla okumalıyız. Aynı zamanda şunu da unutmadan nazardan korunmak için nazar boncuğu ve benzeri şeyler takmanın da hiçbir faydası yoktur. Dinin onaylamadığı bir durumdur. Bunu da hatırlatmış olalım. Vesveselerin sebeplerini arttırabiliriz. Her türlü sebep olabilir. Farklı yorumlarda bulunabilirsiniz. Fakat bu 5 madde bir yorum, ayetlerden, sizin sorduğunuz sorulardan çıkan bir netice.
Rabbim bizleri her türlü vesveseden, desiselerden, şeytanın tuzaklarından muhafaza eylesin. Güzel bir hayat sürmeyi, Allah yolunda, İslam yolunda güzel bir hayat sürebilmeyi Rabbim hepimize, hepinize nasip eylesin.